Bugün Diluted Delusions oynuyorum, sen izliyorsun. Diluted in Snow yani şey adı. İzliyorsun değil mi? Bir video atıyorum 5 görüntülenme değil mi? Olsun. Ama 5 kişiye kalp. Şimdi hadi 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 oyuna başlayalım. Sakin ol, bu nasıl bir alarm? Bu arada ilk kez uzun video çekiyorum. Umarım şeyler düzgün olur. Olmazsa da artık yorumlara yazın. Anama sövün. Hayır. Anama sövmeyin. Sövme. Sövmek yok. Başlayalım. Events of yesterday were a blur. Diyor ki dünkü olayı şey yapamıyorum, hatırlayamıyorum. Blurlu falan. Baş ağrımız rezil derecedeymiş ama işe hazırlanmalıyız. Bu her gün ben. Günlük bir baş ağrım oluyor ama. Hadi kalkalım. Bu ne? Kıyafetlerimizi değiştirelim, evet. Pijamalarımızı değiştirdik. Çıkmaya hazırız. Başka ne var? Lamba evle birlikte gelmiş. Eskiymiş birazcık ama güzel bir okuma lambasıymış. Güzel, okey. Çıkalım. Giyindik. Başka ne yapacağız odada? Bu ne? Görebileceğiniz ve paranın alabileceği en ucuz kahve makinesi buymuş. Tamam. Kahve makinesinin önemi var mı? Kahvenin önemi var bence içindeki. Buralarda bir şey var mı? Kabinet. <laughs> Gerçek bir dolap değil. Start the day. Güne başlayalım. Ama kahvemizi içmedik. Kahveyi ne zaman içeceğiz? Daha odaya gelmeden her şeyi tıkladım bu arada. Sessiz, büyük ihtimal hala uyuyor. Hey. Birisi uyuyormuş. Biz de bir gidip geleceğiz. Umarım yola yeterince tuz koymuşumdur. Siz de dikkat edin bu arada. Hava bayağı sıkıntılı. Kar var. Aman. İşimiz harika geçti. Günümüz gayet güzel geçiyor. Gün 1. Soğuk. Vallahi soğuk yani. Burası da soğuk. Hava biraz daha kötüleşmiş gibi gözüküyormuş. Dur, inside'a girmek istemiyorum. Başka bir şey tıklayabiliyoruz mu? Around back when I store lots of fireplace. Güzel bir bölgeymiş. Ayılar varmış. Bir şeyler anlatıyor işte ya. Dağda bir yerde yaşıyoruz. The hell? Diyor ki bu ne donduruculuk. Montumu bile çıkartamıyorum. Evet, bir şömineyi açalım da bir ısınalım. Tahta toplamamız lazım tabii bunun için. Okey. Loglar arkadaymış. Ne oluyor? Gidelim biraz tahta keselim. Kim yardım etti bize peki? Good memories. Güzel anılar. Drag the wood. Çap çap çap. Çap çap çap. Again. Again. Birazcık fazla spamlemiş olabilirim. Bir tık. Onu görebiliyorum. Beni mutfakta bekliyor diyor. Okey.
Bu şey mi bizi bekliyor? Okey. Bir de yüzü... I made coffee while you were out. Ya bir de bize kahve yapmış ya. Kahve yaptıysa tabii ki de thank you. Kahve yapmış sonuçta. Kahve. Kahve içiyorum. Vallahi teşekkürler. İyi geldi. It's my pleasure love. Görüyorsunuz işte aşkın gözü kör. Sen hazır buradayken Adam, please. You need to let me out Adam. Yo. Adam buradan kurtulmak istiyor ama biz de bunu salmıyoruz. Niye? Çünkü bize kahve yapıyor. Sanki bir tık kötü biriyiz biz ya. Adam. Lütfen kapıyı açar mısın? Burayı sevmedim. Burası çok soğuk. Hasta hissediyorum. Sesi hastalıklı. Onun sesi kafamı acıtıyor. Senin suçun değil. Hiçbir zaman senin suçun değildi. Ama burada sonsuza dek kalamam. Lütfen konuşmayı kes. Shut up. I love you. Stop talking to me. İlaçlarını gerçekten aldın mı acaba? Yani ilaca ihtiyacımız var. Bu kesin. Seni korkuttum. I never... Hiçbir zaman seni korkutmak istemedim. Adımı söyleme. Adımı söyleme. You don't have to... Lütfen konuşmayı kes. Sana akşam yemeği hazırlayayım. Olur mu? Biz ne yaşıyoruz şu anda? Tamam. Mutfağa gidip bir şeyler yapayım dedi, bir şeyler dedi. Artık mutfakta değil. Hiçbir zaman mutfakta değildi. Acaba onu hayal mi ediyoruz? Burası sessiz. Onun favorisini hazırlayalım. Favori yemeği makarna mı gerçekten? Tamam, soslu makarna. Oo tamam. Bir de kaşarlı makarna. Tamam. Spagetti yaptım. Spagetti seversin değil mi? O kapının altından yolla. Üst kata çıkalım biz de. Bana diyor ki bana sessizlik şeyi uyguluyor. Tribi atıyor. Cevap vermiyor diyor. Ama bunu hak ettim. Sesine tahammül edemiyordum. Yarın işe gitmem lazım. O yüzden dinlenmeliyim. Ne oldu? O nasıl o hale geldi ve o neden orada kilitli duruyor ve o gidip nereye gidebilir? Aşağıdan bir ses geldi. Işığı açıp bakalım. Gidelim. Not working. Işık çalışmıyor. Koridordaki ışıklar da çalışmıyor. Evet. El fenerimiz alt kattaymış. Onu alalım, bulalım. Somewhere. Somewhere but where.
Bulduk. O ses ne? Kapı komple yok olmuş. Kapı komple yok. Kapı yok. Kapıyı mı yedin? Ne yaptın? Bana bak. Bakıyorum. Tamam. Sana bakıyorum. Sakin ol. Yakalım. Görebiliyorum seni. Böyle de görebiliyordum. Gözleri çok güzel değil mi? Hayır. Ne alakası var? Patet sensin zavallı. Çünkü ben erkek değilim. <laughs> Seni niye orada bıraktık zaten ben anlamıyorum. Hayır, ben senden nefret ediyorum. Hani beni seviyordun? Niye böyle? Daha sabah bana kahve yapıp seni seviyorum demedi mi? Şimdi senden nefret ediyorum diyor. Heh, böl. Sanki bir tık sinirlenmiş bize. Işığımız bitti. Çalışmıyor. Sadece gülüyorum diyor. O kadar acınasısın ki diyor. Umarım izliyorsundur. Hayır, bu bir kabus değildi. Kabus değildi. Önce basement'ı çeklememiz lazım. Tam doğru, bir üstümüzü değiştirelim. Sonra hemen aşağı inelim. Kapı yerinde duruyor. Kabustu. İşe gidelim. Montumuzu giyinip işe gidelim. Burada da ne iş yapıyorsak. Hala uyuyor. Bir şey diyeceğim, bu ilk günümüzün aynısı değil mi? Diyeceğim de benim de tüm günlerim aynı geçiyor. Aynı şeyi de söylemezsin. Her gün aynı şeyi mi yaşıyoruz yoksa? Tamam, her gün aynı şeyi yaşamıyormuşuz. En azından <laughs> mantıklı bir şekilde konuşuyor. Tamam, birini çağırmalıyım. Bu kadar soğuk olmamalıydı falan filan diyor. Odun yine almamız lazım. Dün niye yeteri kadar odun almadık mesela? Sen niye dışarıda bekliyorsun? Sen Bodrum'da değil miydin? Nasıl dışarı çıktın?
Fine diyelim. Bu adama kötü davranmak istemiyorum ben. Bize kahve yapmıştı. Kahve yapan biri kötü olamaz, değil mi? Lütfen baksana beni düşünüyor ya. Beni düşünüyor. Lütfen kendine iyi bak diyor. Bakarım tabii, sen yeter ki iste. Benim için güçlü ol diyor. Olurum. Tamam. Ya bu da çok suratsız bir şeymiş ya. Tamam. Lütfen kendine iyi bak. Bakacağım. Bak yine beni bırakman lazıma getirdi. Fireplace'imizi yakalım artık. Yine yakalım. Artık daha fazla soğuk hava yok. Başımızda her gün bizi öldürüyor. Gerçekten bu real life ben. Bakalım bugün marifetli eller ne yapıyor? Hiçbir şey mi yok? Ekliyoruz, bir şeyler ekliyoruz işte, bir şeyler hazırlıyoruz. Geliyorum. Yemeğini hazırladım ama bir alışverişe gitmem lazım diyoruz. Aç değilim, bunu biliyorsun. Yemeğini bana harca. Adam bir şey de yemiyor. Adam bir şey de yiyemiyor. Bu adam tam bir canavar olmuş. Biz bunu niye hala besliyoruz? Salata yapmışız bir de. Hiçbir şey yok. Bunu sürdüremeyiz. İşler daha kötüye gitmeden beni bırakman lazım diyor. Biz ne diyelim? Diyelim ki this is for the best. Evet, sen gidip ne yapacaksın bir kere? Burada benimle safe'sin. Hiçbir yere gidemezsin. Sakin ol. Biz deliyiz. Gerçekten biz deliyiz. Bu gerçekten bir şey olacak diye gitmesini istemiyoruz. Seviyoruz bence. İkinin gecesinde ne oluyor? Gecelerde hep bir sıkıntı çıkar. Uyumasak mı? Uyumayalım. Uyumayalım. Ya önceki hali bu muymuş? Tipe bak. Çok da mutlu. Ya bunu tipti. Birlikte yaşamaya başladıklarında bodruma kaldırmış. Diyor ki utanıyordum bunun olmasından falan. Ve ilk çektirdikleri fotoğrafmış. Çok tatlı. Grup terapi mi? Adamlar terapide tanışmış bir de. Okey, garip bir yol ama kim bilir ne dertleri vardı. Her zaman en gürültülü insanmış. Ya diyor ki beni konuşturtmaya çalışmak onun kendine verdiği bir challenge gibiymiş. Masum. Tanıştıkları ilk zamandan beri hoşlanıyormuş. Ya arkadaşlarının resmen başlamasının bir fotoğrafıymış. Çok güzel. Devam etmemi sağladı. İyi olmamı sağladı. Delusions'larımı iyileştirdi diyor. İyi yaptı diyor. Ve konuşmaya devam ettik işte bu seanslar bittikten sonra da takıldık. Telefonda saatlerce konuştuk. Date'lere çıktık. Ve beni o da sevdi. Ne güzel. 3 yıl olmuş. Sakin ol. Sonu okuyamadım ama neyse. Adam. I can't. Kıpırdayamıyorum. Bana bak. Sevdiğine böyle davranmazsın.
Ona bakmak istemiyorum. Çürük kokuyor. Bana bak. Sakin ol. Bakacağım. Bakamıyorum şu anda. Nasıl bakacağım? Ananı satayım. Merhaba. Ellerim kendi kendine hareket ediyor. Yanıma geleydin. Yanıma geleydin. Neyi bekliyorsun? Bir şey diyeceksen de. Tabii bakıyorum zaten. Okey. Hayır, hiçbir zorluğu yoktu. Hiçbir zorluğu yoktu. Bakıyorum bak, mis gibi gül yüzüne bakıyorum. Daha ne istiyorsun? Ama o dişleri birazcık azıcık fırçalasan sanki bir tık güzel olabilir. Bir tık. Biraz fazla sarılar. Ya bana niye freak diyorsun? Ben ne yaptım? Bir de beni susturdu. Durduk yere freak olduk. Tamam sendeyim, gözüm sende. De sen de bir düzgün konuş yani. Senden nefret ediyor. Et, senden nefret de etmiyorum. Sanırım bunun içindeki canavar bizim adamımızı yok etti. Yok etti, asla göremeyeceksin diyor. O zaman okey. Biz ne ara oynadık, uyuduk. Olmayan şeyler görüyoruz, olmayan şeyler duyuyoruz. Çıkalım. Kahve içemedik ya. Kahve niye içemiyoruz? Kahveyi şimdi içelim. Kahve içelim. Başımız çatlıyor zaten. Kahve içelim. Tamam gidelim ya. Ne var? Evet. Biz kafadan kontağız. Çıkmadı işte, çıkmadı. Çıkmadı, yukarı falan çıkmadı. Bizim kafa gidik. Sen delirmişsin. Geri geleceğim. Work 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 work. Kar fırtınası gelmiş. Buraya da yağsın ya. Keşke kar yağsa. Lütfen kar yağsın. Lütfen kar yağsın. Ya ne güzel, biz eve gelmeden sıcak olmuş bir ev. Harika. 2 gündür niye böyle olmuyor? Bunu 2 gün önce yapsaydık keşke. Sıcak sıcak otururduk. Da şu ne? Şu tam. Şu. Sanki bunun burada olmaması lazımdı. Bakalım. Önüne oturmak istiyorum. Hayır. Onun yanına oturmak istiyorum. O boyun. O boyun kaç metre?
Dedim ben. Ben zaten demiştim. Hani diyeceğim. Eve erken geldin. Özel bir sebebi mi var? Hayırdır, eve birini mi atıyorsun? Evet, kar fırtınasından dolayı erken geldik. Hava kötü, çok kötü. Ama iyi olmana çok sevindim. Titriyorsun. Her şey yolunda mı? İlaçlarını aldın mı? Umarım alıyoruzdur. Seni sevdiğimi biliyorsun. I love you too. Benim için dünyalara bedel bunu duymak. Günün geri kalanında burada sıkıştın değil mi yani? Burada takılacaksın değil mi? Yanıma oturmak ister misin? Ateşin yanına. Niye I can't diyelim ki? Buna iyi davranmak istiyorum ben ya. İyi davranacağım. Her şey görünüş mü? Allah Allah. Ama sanki kusacak gibi hissediyorum. Abi sen bundan hoşlanıyor mu? Nefret mi ediyorsun? Karar versen mi artık? He. Doğru. Hayal görüyorsun. Benim kafada gitmiş ki. Bakalım hala orada olacak mı? Hadi gidip bakmamız lazım. Çünkü Bodrum'a kilitli. Orada olmaması lazım. Gitmiş. Tabii ki de gitti. Çünkü basement'ta asla ayrılmadı. Adam. Markete gitmedik. Markete niye gitmedik? Sana yapacak... yemek yapamadık ama bizim adamımız zaten yemek yemediği için bence sıkıntı yok. Önemli olan bizim yememiz ve kar yağıyor. Sulu kar yağıyor. Çok güzel sulu kar yağıyor. Kar yağsın daha çok yağsın. Pardon. İşte yedim. O zaman ben iyi olurum diyor adamımız. Çünkü o bir canavar. Tabii ki de iyi olacak. Birlikte susuyorlar. Dışarı çıkarmamı istemeyecek misin? Değişir. Sorsaydım çıkarır mıydın? Büyük ihtimal çıkarmayacağız. Yarın hafta sonu lütfen bunu bir düşün. Senin için en iyisi neyse onu istiyorum. Ama senin fikrini değiştiremem. Senin tercihin. Love diyor bir de ya. Love diyor ya. İyi geceler. Bakalım bu gece ne göreceğiz. Bizi kandırmaya çalışıyor. Neyi düşünmem lazım? Neyi kandırmaya çalışıyor? Uyumam lazım. Ve doğru karar vermem lazım. Üçüncü günün gecesi. Bizi kim arıyor? Bizim bir arkadaşımız mı var? Evet, genelde zaman harcamaya değmez bir insanım. Hello. Dışarı gel, senin için bir sürpriz mi var? Alır. Kapattı. Oydu. Evet, onun sesini duydum. Arka bahçeye gitmem lazım. Gitmem lazım. Gidelim. Gidelim. Belki bize bir sürpriz yapmıştır. Lan doğru, fırtına vardı. Kar fırtınası. Bu ne?
Kağıt var. Adam, seni seviyorum. Seni her şeyden çok seviyorum. Ama senin bile düzeltemeyeceğin şeyler var. Üzerimdeki bu ağırlık gittikçe ağırlaşıyor ve beni aşağı çekiyor. Sarılmak, öpmek ya da herhangi bir şey bunu değiştiremez. Ben bir hayal kırıklığıyım mı? Ve bu okey. Ama doğru olmayan seni yanımda aşağı çekmek. Bu en iyisi. Bencil bir karar gibi gözükebilir ama doğru karar olduğunu öğreneceksin. Bundan sonra başka hiçbir şeyle uğraşmak zorunda da kalmayacaksın. Basement'tayım, lütfen bir polisi ara. Seni çok seviyorum kalbimin derinliklerinden Alex. Bu arada öyle mükemmel İngilizcem falan yok ya yani. Yanlış falan çevirmiş olabilirim, çok takılmayın. Bunu uzağa atmıştım. Neden? Beni dinlemedin, zamanına değmiyor muyum? Alex. Sence bana adımla seslenmeyi hak ediyor musun Mumu? Beni terk ettin Adam. Bir şey değil mi? Ben kafayı yiyeceğim bu oyunda ha. Harbiden kafayı yiyeceğim. Bana bir aşkımlı böceğimle yaklaşıyor. Kahveler hazırlıyor. Sonraki gün akşam oluyor. Diyor ki sen bir lanetsin, sen bir eziksin, sen rezilsin. Gaslighting, mansplaining, neyse bunların hepsini yapıyor bu adam bana. Galiba aşık oluyorum. You are a sick puppy. Sicker than I ever was. Teşekkür ederim. Diyor ki tüm sorunlarını benim kendiminkilerin üzerine koydum. Uf, ölümden bile kötü bir şeyle karşılaştım falan filan. Ve basement'ına tıkılı kaldım. Bu bunları anlatıyor. Biz dövüşüyoruz. Ama soğuktur. Doğru diyor. Özür dilerim. Lütfen. Ay seni çok seviyorum diyecektik. Diyemedik. Yalancı konumuna geldik. Sevgiliniz böyle bir yaratığa dönüşseydi siz ne yapardınız? Bodrumunuzda saklar mıydınız? Onu yine de sever miydiniz? Size böyle davransa bile. Küfrediyor. Ayıp. Hastasın sen. Okey, hastayız biz. Anladık. Hastaymışız. Biz de diyoruz ki soğuk. Sen bunu hak ettin. Parmak arası terliklerinde titremeyi. Parmak arası terlikle de çıkmazsın bu arada. Sakin ol, böyle de denmez. Yoksa kendim yaparım mı? Bu adam bizi öldürmek istiyor sanki. Sanki. Rüyaydı. Rüyaydı. Güzel. Fırtına durmuş. Gökyüzü güzel gözüküyor. Giyinip adamımızı kontrol edelim. Alex, neredesin? Nerede olabilir ki? Aa, kahve yapmış. Yine kahve yapmış. Lan sevin sevin, kahve içeceğiz. Tamam, kahve yapmıyor ama olsun. Hayalimizde olsa da yapıyor. Ya senin için kestim bunları diyor. Canım benim. Kim bilir biz ne zaman kestik de o kesti diye hayal ediyoruz. Çap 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 çap. Burada değil, burada değil. Hepsine basıyorum. <laughs> Hangisi denk gelirse artık. Evet, burada değil, içeri gitmem gerek artık. Hayal etmeyi bırakır mısın? Darling. Ya. Bizim için ateşi bile yakacakmış.
Ama sen yapabilirsin diyor. Diyor ki halledersin sen. Tabii ki de hallederiz. Lütfen. Burada olmalı. Fikrini değiştiremem. Biliyorum. Ama lütfen doğru kararı ver. Bir şey diyeceğim. Bunu biz dışarı çıkartırsak bizi ya öldürürse? Çıkarmıyorum lan. Çıkarmıyorum. Çıkarsak daha kötü olacak. Burada kalabilirsin. Seninle ilgilenirim. Yanımda hiç yemek yok. Dışarı çıkıp avlanacağım. Yeniden. Yeniden. Ve yeniden. Sana getireceğim. Küçük parçalara ayıracağım. Tabağa bir ihtiyacın yok zaten. Kapının altından veririm. Burada güvendesin. Burada benimsin. Her şeyim. Bad end. Nesi kötü son ki bunun? Ne güzel işte mis gibi kendi hayal dünyamızda sevgilimizle yaşıyoruz. Acaba iyi sonda ne oluyordu? Videoyu beğen, yorum at, kanala abone ol. Sabah 5'te kalk, babaanneni spora başla, su iç, sağlıklı beslen, pozitif ol. Bye.